Bugün İslam aleminin başındaki en büyük belalardan, musibetlerden bir tanesi de tekfircilik hastalığıdır. Bunu söylerken tekfir evet bir akide meselesidir, dini bir hükümdür ama bunun ehli var. Bunu alimler yapacak, mütehassıs olan insanlar yapacak. Bu kadilerin yeri geldiğinde işidir. Sokağa dökülmüş vaziyette insanlara, gençlere özellikle bu ruh aşılanıyor. Bir A4 kağıdı kadar etmeyecek olan bir malumat dizisiyle bunu belli sohbetlerde öğreniyorlar. Aşılanıyor. Ondan sonra görmüş olduğu kişiyi sen bu ayeti kabul etmiyorsun düşüncesiyle hemen tekfir ediyor. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İmam Buhari'nin nakletmiş olduğu bir rivayette ve men kazefe mu'minen bil kufr fehuve kekatlihi. Kim bir mümini küfürle itham ederse o onu öldürmek gibidir buyuruyor. Bakın, öldürmeye eş değer olan bir vebalden, bir sorumluluktan bahsediyoruz. Onun için akide ulemamız, büyük imamlarımız bu zeminde parmaklarının ucuyla yürümüşler. Hassas davranmışlar. Adamlar depar atıyorlar bu meseleyle alakalı. Bakıyorsun o kadar kolay ki karşısındakini hemen müşrik ilan edebiliyor. Bu çok büyük bir sıkıntıdır, hastalıktır. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Yani düşünün, İmam Gazali rahimehullah bu meseleyle alakalı Faysalü't Tefrika'yı yazmış. İmam Sübki gibi bir imamın Es-Seyfül Meslul'ünde önemli noktalar var bununla alakalı. İmam Keşmiri, Hint diyarının meşhur allamesi, Buhari şarihlerinden İkfarul Mülhidin fi Daruriyati Dinini yazmış. Yani bununla alakalı ulemanın yazmış olduğu onlarca risaleler, müstakil telifler var. Bu akidenin en temel konularından bir tanesidir. Bunun cehalet tarafı var, tevil tarafı var, birçok meseleler var. Hatta yegane neredeyse imam kabul etmiş oldukları İbn-i Teymiye'nin dahi mülahazalarını konuyla alakalı beyan etmiş oldukları şeyleri bile birçoğunu okumamış insanlar. Mecmu'ül Fetavası'nda yazdıkları, Minhacü Sünnesi'ndeki beyanatı, bunları dahi okumamış, kendilerinin imam olarak kabul etmiş oldukları İbn-i Teymiye'nin beyanatından da bir haber. Ama önüne gelene müşrik, sen şöyle itikad ediyorsun. Onun itikadını da kendisi belirliyor. Onu kendi kafasında bir yere konuşlandırıyor ve hemen müşrik ilan ediyor. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Bu asla ve kat'a ehli sünnet ulemanın, ümmetin her asırda cumhurunu teşkil etmiş olan ulemanın tutumu değildir. Bu hariciliğin tutumu olan bir hastalıktır. Allah Teala bizleri böyle sorumluluklara, vebale girmekten muhafaza buyursun.